Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün parka geldik. Benim bir de kardeşim var. Benim adım Mia.
Oh.
Onun adı da Lara. Bak kardeşimi size göstermek istiyorum. Lara, Lara, Lara.
Ay, no, ay, ne oldu?
Ay bu gene uyuyor şapşal bebek.
Ne oldu?
Kalk kalk kalk. Bak bizi izliyorlar, kalk.
Ne oldu? Ya sen yine video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum.
Hı.
Hadi, hadi arkadaşlarımla tanış hadi. Bak arkadaşlar, bu Lara. Ben de adımı söylemiştim. Benim adım da Mia. Ay şurada, şurada koltuklar vardı. Geçeyim de orada oturayım. Burada, burada ayağıma çimenler batıyor benim. Ay şöyle oturmam lazım.
Otur, ben terliğin içinde yatacağım.
Ay güneş de tam bana vuruyor. Aa, sevmedim ben burayı. Şuradan kalkmam lazım. Şöyle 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 oturayım bari. Hadi gelsene Lara. Hadi gel sen de otur gel.
Tamam ya Mia.
Hadi sen de otur gel.
Ben buraya mı?
Yanıma oturacak illa. İlla yanıma oturacak.
Oturdum.
Ya. Ah ben burayı da sevmedim ya.
Lara sen beni, ay Mia sen beni şuraya izlemiyorsun ya.
Rüzgar esiyor. Ah düştüm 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 düştüm. Düştüm ya. Kahretmesin. Ah neyse hadi hadi şuradan biberonla mama içeyim de biraz süt içeyim de keyfim yerine gelsin.
Benim mamam nerede?
İçeyim de biraz içeyim.
O mama benim de. O mama benim de ama.
Gel al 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 mamanı al.
Ver be.
Al sanki yedik mamanı.
Evet yiyorsun zaten.
<laughs> Evet yedim. <laughs> Ya kıskanıyor beni, kıskanıyor. Çaktırmayın.
Kıskanmıyorum hiç.
Ya çık şuradan.
Çıkmıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bakın şurada çok güzel park var. Dönme dolap var. Ay keşke oraya gitsek.
Acaba atlayıp binebilir miyiz?
Keşke oraya gitsek.
Atlayıp binebilir miyiz?
Saçmalama Lara. Düşeriz oradan.
Saçmalamıyorum Mia.
Araba çarpar bizi. Ya küstüm, oynamıyorum işte.
Havadan geçeceğiz. Anlamıyor musun ya?
Ya ben oradan nasıl geçeyim?
Şapşal şey.
Düşerim, hasta olurum, ölürüm, araba çarpar beni.
Ya düşmezse o kadar uzağa atlayacağız ki düşsen bile ormana düşersin. Ha şuradaki.
Ya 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 ya.
Ha sandalye uçuyor ya.
<laughs>
Baksana anne. Mia.
Ya lütfen. Neyse hadi şuraya yatalım da güneşlenelim. Gel. Gel hadi gel. Gel kardeşim gel.
Ya güneş yok ki burada.
Bak hadi hadi emziklerimizi de takalım ağzımıza. Hadi emziklerimizi de takalım.
Evet hadi.
Güzel güzel güneşlenelim birazcık.
Acıktım.
Olur mu?
Olur da Lara.
Ya.
Ee,